Bugünkü program için çok heyecanlıyım. Ee, çok çalıştım. Çok gayret gösterdim. Ee, benim çalışmama yardım eden ablam, ablama da çok teşekkür ediyorum.
Herkes sıra sıra mı gelecek?
Ee, Neşe, e, biz, bu programı yapan, bizi eğlendiren Neşe öğretmenime de çok teşekkür ediyorum.
Öğretmenim, e, zor zor ezberleyebildim. Dün bir iki kelime yüzünden az daha şey e, ezberlememek için ezberleyemedim. Sonra babam sabah oldu. Sabah yat, yataktayken kendimi bir ezberledim. Sonra babam bile okudum. E, üstümden büyük bir yük kalktı. Yani kendimi çok mutlu hissediyorum. Ve kutlu doğum haftası için çok sevindim. Çok çalıştım, bugün güzel geçecek.
Ben bugünkü bugünkü program için çok çok mutluyum. Orada heyecan heyecanlı olacağım ama şimdi hiç heyecan duymuyorum. İlk ben çıkacağım. Bütün bütün sınıf velilerimizin karşısında sözler söyleyeceğiz. Programımızı yapacağız. Yani çok güzel bir gün olacak.
Başaramayacağım diye korkuyorum ama eğer başarabilirim dersem başarabilirim. Çok heyecanlıyım, yanlış yapabilirim diye korkuyorum ama kendime güveniyorum. Ee, şey, öğretmenim heyecan. Evde arkadaşlarımla birlikte biraz çalıştım. Kendim de çalıştım. Ee, yani başarılı olacağıma inanıyorum. İnanıyorum. Lokumlardan arada yerim ama sonra füf füf diyerek geçiştiririm orayı.
Program için?
Çok heyecanlıyım ve e, orada unutabilirim.
Çok heyecanlıyım. Güzel, çalışmam güzeldi. Bunun için mutluyum. Annem gelince, babam gelince daha da çok heyecanlanacağım.
Çok, çok mutluyum. Çok neşeliyim. Çok tedirginim. Ve öğretmenimi çok seviyorum.
Öğretmenim şaşırdım. Ben heyecanlıyım kutlu doğum için. Çalıştım ama belki yapamayabilirim. O yüzden korkuyorum.
Kutlu doğum için, kutlu doğum çok güzel bir şey. Herkesle hediyeleşiyoruz. Ve ben, ben bunu çok seviyorum. Akşamki programda kendi ezberlediğim şeyler benim için çok değerlilerdi. Değerli. Onları ezberleyip okuyacağım.
Ee, öğretmenim ilk önce e, siz biz önce siz Siz beni çalıştırdığınız için teşekkür ederim. Ee, öğretmenim, e, şey, okulda bilgisayar dersinde öğretmen e, bilgisayar bir dersi e, oku, sınıfta işledi. E, ben de öğretmen de şey, bir şeyle ilgilen dedi, ödev yapmak yok dedi. Ben de ezber ezber yaptım. Bir, bir tane şeyi ezberledim, diğerini evde ezberledim. Sonra anneme sordum öğretmenim. Onu ezberledim. Sonra siz o kağıdı verince sa, sa, çarşamba sabahı e, onu da ezberledim o zaman. Kolaydı zaten. Sonra öğretmenim. Sonra o ilahileri de an, şey ezberleyip anneme sordum. Hepsini ezberleyemedim tabii. Evet, heyecan, heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Merhaba arkadaşlar, benim adım Burak Emre Öğüt. Çok heyecanlıyım program için. Ee, inşallah e, güzel sözler söyleyebilirim. Program, programda çekecekler. Programda görüşmek üzere.
Öğretmen evde böyle biraz iki üç kez tekrar ettim annemle beraber. Şimdi heyecanlıyım, kazanabileceğime inanıyorum. Böyle yüksek sesle söyleyeceğim. Evdekinden daha güzel söyleyeceğim.
Çok mu? Ee, öğretmenim, ben anlatmıştım ki. Öğretmenim programda her zaman program öğretmenim ama bir şey işte. İçimde bir şey kalmadı ki her şeyi anlattım. Çok heyecanlıyım. Şiirleri ezberlediğimi başı, başaracağımı düşünüyorum. Annemler beni izlerse çok mutlu olacağım. Öğretmenime teşekkür ederim.
Üst sınıfta çektiler. Yorumda, yorumlarımı söylemiştim. Aynı heyecandayım, aynı mutluluktayım. Ee, müzik dersi olmasına üzüldüm, prova yapmak istiyorum. Çok heyecanla bekliyorum. Ödev haftasındaki programı.
Öğretmenim, öğretmenim şimdi şiiri çalıştığım için çok mutluyum. Annemin gel, geleceği zaman da çok mutlu olacağım ve e, bu programın çok güzel olmasını istiyorum.
Öğretmenim çok mutluyum. Bu programı ne zamandır bekliyorum. Yani <laughs> heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Gözüküyor birazcık önden.
Ee, akşamki program için çok heyecanlıyım ve mutluyum.
Evet.
Ee, şiirlerime çalıştım ama hala e, heyecanlıyım.
Bu programın olmasını kaç gündür bekledim. Çok heyecanlıyım. Annem babamın geleceği için de çok mutluyum.
Aslında az heyecanlıyım. Ee, arada bir takıldığım kelimeler oluyor. İnşallah programda da o kelimeleri bazen takılmam. Ezberledim biraz. İnşallah anlarım.
Bir dakika.
Lütfen bize destek verin.